Adam kaldı. Ve adam kurtarsınlar da. Adamı kurtar. Botla gelsin oradaki botla gelsinler. Botla gelsin.
Çabuk çabuk! Ya Cemre içeri getir. Ha bidona yetişseydi. Direğe tutun, direk direk. Çabuk çabuk ha, Allah'a şükür ya. Ha çok şükür. Bravo, helal olsun ya, helal olsun be. Ya böyle bir şey yok ya. Adam gitti ya. Bu dükkanın sahibi alttaki çaycı.
Eşimi aldım, çıkardım. Ben şöyle arkaya doğru gittim. Arkadan döndüm, tekrar bu tarafa doğru gittim. Niye gittim? O bilinç altında olan bir şey yani. Ben bir şey bilmiyorum. Niye o tarafa tekrar gittiğimi. Yukarı gitsem kurtarırdım. Döndüm oradan aşağı kadar indim. Boyum, hanımın boyu benden kısa olduğu için boğuluyorum dedi. Geri dönelim. Geri döndük. O arada bakıverdim. Süleyman yeğenim botla duruyordu. Seslendim, gelip bizi alır mısın dedim. Geldi çocuk, Allah razı olsun. Geldi, hanımı zar zor bindirdim, itikledim. Onca hanımı kurtarayım, ne olursa olsun dedim. Çocuklarımın başında olsun dedim. İtikledim, o gitti. Ondan sonra ben yüzmeye başladım. Yani e, görüntülerde vardır illaki. O pis suyun içinde, bilmem ne, bulanık suyun içinde toz geliyor, her şey geliyor. E, yüzüstü yüzüyorsun. Nefes almaya kalktığın zaman ağzını açtın mı su doluyor ağzına. Sırt üstü yüzmeye çekindim, kafama bir şey gelir diye. Pislik içerisinde yapmadım onu.
Epey yüzdüm yüzdüm ama bir aşağı yukarı bir yarım litre e, pis su içtim yani. Sonra artık boğuluyorum, dayanamıyorum dedim. Üstten bir tanesi bir damacana attı. Kim olduğunu bilmiyorum, sonradan öğrendim. Onu da yakalayamadım. Direğe sarılmamı istediler. Zaten bir iki metre vardı. Direğe sarılarken yeğenim tekrar geldi, beni kurtardı. Ondan sonra biz e, bu arkada jeneratör vardı. Onun üstüne bindik. Akut ekibi geldi, bizi kurtardı. Allah sağ olsun, var olsun. Hepsinden teşekkür ediyorum.
Yola doğru çıktım, bakayım etrafta ne var ne yok derken bir baktım Ersin abi eşi yani neredeyse boğulmak üzereler. Yani ben gördüğüm zaman çenelerine kadar su geliyordu. Yani baktım sağda solda gidecek yerleri de yok. Zaten çağırdılar beni, çağırınca direkt gittim botla gidebildiğim kadar. Ersin abinin eşini aldım. Ee, ileri marketin oraya götürdüm. O çıktı şeyden, sudan. Hatta orada markettekiler de şey dediler işte. Yani gel seni de alalım bottan diye. Yok yani bırakın beni dedim, ben biraz gezeyim dedim böyle. Sonra bir baktım Ersin abi orada boğuluyorum diye bağlı bağırınca direkt ben var gücümle Ersin abiye doğru geldim. Onu aldım. O da tam olduğu bölgede akıntı vardı. Küreği o tarafa çekiyorum gidemiyorum, bu tarafa çekiyorum gidemiyorum. En son o binanın arkasında jeneratör vardı. Onun üstüne gidebildik anca. Sonra Akut gelip bizi aldı.